Arkadaşlar merhaba. Belli bir aranın ardından tekrar beraberiz. İnşallah dilim döndüğünce size daha önce söylediğim gibi işte devir ve ilerleme hızı, kesme hızı gibi bahsettiğim konuyu anlatmak istiyorum bu videoda. Arkadaşlar sizden rica ediyorum videolarıma beğeni atmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin ki videolar biraz daha ön plana çıksın. Ben de bu tür şeylerde daha istekli olayım. Fırsat buldukça daha da fazla video atmaya çalışayım. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Daha önce bahsettiğim gibi benim tezgahım Leadwell cnc torna 2 eksenli fanuc. Benim anlattığım her şey fanuc üzerine zaten. Bilmediğim şey üzerine yorum yapamam. Tekrar söyleyeyim. Ben bu işe girdiğimde işte YouTube'da bir şey ararken ya ses uzakta kalıyordu ya video görüntü uzakta kalıyordu veya anlatım tarzı biraz daha sıkıntılı olduğu için bu yola girdim. Hani yeni öğrenen arkadaşlarımız veya bazı arayışta olan arkadaşlarımız da kardeşlerimiz de bu işlerde bu tür şey aradığı zaman yardımcı olduğunu düşündüğüm için bunu yapıyorum. Herhangi bir kazancım, herhangi bir şeyim yok. Onun için bunu belirteyim. Bu tür işlerde yani devir ve ilerleme için önce tezgahımızı bilmek, tanımak, mümkün olduğunca araştırmamız gerekiyor. Emin olmadığım şeyler olabiliyor. Benim gibi altyapısı olup da ama bu işin okulunu okumayan veya tezgahı işte tam olarak bilmeyen birileri gibi söyleyeyim mesela. Şimdi benim tezgahta devir, ilerleme neye göre veya nasıl hesaplanır? Uçlarda işte elmas dediğimiz kesme uçlarında, yani kaba paso verdiğimiz, finish verdiğimiz uçlarda devir ilerleme hangi mantıklı olur? Bundan bahsetmek istiyorum. Niye tezgahımızı tanımak lazım? Tezgahın bir gücü var çünkü. Evet arkadaşlar, daha önce farklı bir videolarımda telif hakkı yüzünden iptal edilmişti bir iki tane videom ve bir kısıtlama almıştım. Onun için ne olur olmaz diye uç markalarını karaladım. Ne oldu hani belli olmasın, sıkıntı olmasın diye. Şimdi bu WNMG dediğimiz kaba paso elmasımız. 0.8 radyüslü dediğimiz. Bu da VBMT dediğimiz finish'te kullandığım 0.8 radyüslü tekrar bu şekilde bir elmasımız. Bunun iki ağzı, yani bura ve burayı kullanabiliyoruz. Bunda 3 burada var. 3 de öbür tarafında var. Özellikle altı köşelerde tavsiye ediyorum. Gayet dayanıklı ve güzel bir uç. CCMT'den daha dayanıklı yani öyle söyleyebilirim.
Şu şekilde elmaslarım. Şimdi devir ve ilerleme için evet arkadaşlar, tezgahımızı tanımamız lazım. Neden? Bendeki tezgahta kitapçığı falan olmadığı için ben araştırmalarıma göre VC dediğimiz kesme hızı ben 130 olarak tespit ettim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi tezgahın bir rejidi var, kilovatı var, gücü var. Yani gücü etkendir kesme hızına, VC dediğimiz olaya. Onun için siz de bilmiyorsanız bunu biraz araştırmanız lazım. İşte 6 inçse 100, 110, 120 gibi olabilir. 125 gibi olabilir. Daha üstü ise daha fazla olabilir. Ben 170-180'e kadar çıktığını duydum. Fazlası da olabilir. Onu bilmiyorum. Onun için ben 130 ortalama çıkardığım için 130'u baz alacağım. Yani VC dediğimiz kesme hızımız, FN dediğimiz diş başına ilerleme. Bir de AP dediğimiz durum var. Bu da talaşa girme arkadaşlar. İzah edeceğim. Yani VC işte tezgahımızın kesme hızı, yani tork ayarı gibi düşünün. Nasıl bir otomobilin lastiği lastikçi de havalı tabancayla daha ufak bir ona göre tork ayarlı bir tabancayla sökülüp takılıyorsa tırınki de aynı şekilde söküp takılamaz herhalde. Daha kuvvetli olması gerekir. Yoksa tırın işte yani bujonu, civatası sıkılan şey otomobilinkini kırabilir, koparabilir. Yani o şekilde düşünün. Örnek olarak bunu veriyorum. Şimdi ben 130 baz aldığım için hesabımı da ona göre yapacağım arkadaşlar. Burada VC'mi 130 baz aldığım için bizim bir sabit sayımız var. 1000. Bu sabit bir sayıdır. Birkaç yerde kullanılır. Şimdi arkadaşlar iyi kötü bir hesap makinesi kullanalım. Ayıp değil hesap makinesi kullanmak. Aksine çoğu şeyi yanlıştan bizi kurtarır. 130 VC'mi yani kesme hızını baz aldığım için çarpı sabit sayımız 1000 diyorum, eşittir diyorum. Çıkan sonucu yazıyoruz. 130.000. Bir de pi sayısı dediğimiz bölme yapacağız. 3.14. Pi sayısı çoğu yerde, çoğu işlemde kullanılır. Birçok yerden de çok fazla bir yerde kullanılır.
3.14. Şimdi hesap makinemizde çıkan rakamı 130.000'i pi sayısı dediğimiz 3.14'e bölüyoruz, eşittir dediğimizde bize bu sonucu veriyor. Bu rakamı veriyor. Şimdi burada kaç çapında malzeme işleyeceğiz? Örnek veriyorum. Bana gelen teknik resimde böyle bir teknik resim var istenen. İşte burada çapım 35 verilmiş. Burada da 35 verilmiş. Bunu baz alacağım. İşleyeceğim parçanın çapı 35. Yani burada işleyeceğimiz parça önemli. Bu çıkan sonucu işleyeceğimiz parçaya çapına bölüyoruz arkadaşlar. Bölü 35 diyorum. İşleyeceğim parçanın çapı 35 olduğu için eşittir dediğimde bana 1182 devrini veriyor. Yani nokta burada, onu baz alıyorum. 1182. Çıkan sonucu bakın pi sayısına böldükten sonra 4000 kusurlu bir rakam çıkmıştı. Onu tekrar böldüğüm zaman işleyeceğim parçaya 1182, yani 1182 devrini elde ettik. Devirimiz. Şimdi ilerlemesini. İlerleme için de örnek veriyorum. Ben WNMG'yi, kabatalaş elmasını baz alacağım. VBMT'yi değil. Mesela burada VC, AP, F diye belirtir bize. Burada neyi? Şimdi VC'mizi çıkardık. Yani ilerlememizi, yani devremizi pardon çıkardık. Şimdi neyi çıkaracağız? Katerimizin ilerlemesini, yani kesici elmasın ilerlemesini çıkaracağız. Burada diş başına dediğimiz ilerleme var. Talaşa girme var. Talaşa girme nedir? İşte çapımız 35, 2 milim 2 milim mi alalım? 1 1 milim mi alalım? Gibisine sorduğu. Yani burada tavsiye bize ne verilmiş mesela? Mümkün olduğunca telefonu elimle tutuyorum. Kusura bakmayın, hem net görüntü çıksın diye. Mesela AP'de 2 milimden 3,5 milime kadar girilebilir demiş. Ama tavsiye ne vermiş? 1 milim 1 milim gibi. F'te ilerleme 25 0.25'te 0.35 vermiş. Ama tavsiye 0.18 vermiş. Şimdi biz devrimizi çıkarmıştık. İlerlemeyi çıkaracağız. Tavsiye bize 0.18 verdiği için bunu baz alalım. Hiç önemli değil. F, yani tekrar hesap makinemize geliyoruz. Burada Hesap makinemize tekrar geldikten sonra arkadaşlar çıkan devir bize burada verdiği örnek 0.18 tavsiyeyi hesap makinemizde çarpı 0.18 eşittir dediğimizde çıkan rakamı görüyorsunuz. Tabii ki böyle bir şey değil. Şimdi sabit sayımız burada tekrar devreye giriyor. İkinci kez 1000 olarak. Bu 1000'i arkadaşlar şimdi bölü 1000 diyoruz. Eşittir dediğimizde 0.2 de diyebiliriz. Yani F 0.2, F 0.21 de yazabiliriz. Yani ne olmuş oldu? Bu devirimizde 0,21 bize ilerlemeyi verdi. Şimdi şöyle bahsedeyim. Hesabı bu şekilde. Biraz karışık olabilir ama kendiniz de yapın bunu. Birkaç sefer pratik yapın. Çözeceksiniz. Kafanıza yerleşecek. Yani rahat bir hesap aslında. Şimdi tabii bunu kim baz alıyor? Yani örnek veriyorum. Şimdi kalkıp bu tezgahta mesela böyle rekor yaptım. Hidrolik. İşte yarıma 20 dediğimiz. Şimdi bu hesaba göre yapmış olsaydım ben bu rekoru yaklaşık bunun çıkma süresi 5 dakikayı bulacaktı. G54, G55'te yaptım. 5 dakikayı bulacaktı. Ama şimdi bazen elmaslara acımıyoruz. Yani diyoruz ki işte tek tarafıyla örnek veriyorum. 500 tane değil de biz 300 taneye razıyız. Ama nedir? Bu maliyet olarak kurtarmıyor. İşte günde örnek veriyorum 100 tane değil de biz 200 tane yapmamız lazım. O zaman ne yapıyoruz? Bazı işte elmaslardan fedakarlık yapıyoruz. Kaliteden bir tık da olsa fedakarlık yapıyoruz. Çünkü kalite dediğim yani burada finish VBMT giriyor devreye çünkü. Bununla kabasını attıktan sonra bununla ister istemez finish'ini atıyoruz. Finish sadece bu çaplarda değil. Örnek veriyorum bu altı köşenin buralarını kırmakta da yaradığı için çok hızlı bir ilerlemede yüksek devirde ne yapacaktır? Çabuk körelecektir ve burada çapak bırakmaya kalacaktır. Yani çapak bırakmak zorunda kalacaktır. İşte ne yapıyorum? Şu anda mesela yaklaşık 2 dakika 20 saniyede çıkarıyorum bunu. Ama nedir? Kabada yani WMNG'de devrim yaklaşık 2000, işte finish'te de 2500 devrim. İlerlemem WNMG'de 0.21 olması gerekirken bu hesaba göre benim 0.3.
Yani işte anlatmak istediğim bu kadar. Hani onun için tezgah tanımamız lazım. Ne kadar yüklenebiliriz? Bu size kalmış bir şey. Tabii bunu genellikle operatörler pek bu hesabı yapmaz. Çünkü bellidir. İşlediğim malzeme otomat. Otomat ve altı köşe olduğu zaman ona göre bir ayarlama yapıyorum. İşte örnek veriyorum, sürücüyle çalışıyorsanız şu şekilde işte sürücünün sallanmaması, titrememesi lazım. Onun için devrinizi işte önce bir normal manuelde çalıştırırsınız. Bakarsınız kaç devirde rahat, işte 1000 devir, 1500, 2000 devire kadar çıkıyor, sonra sallanıyorsa devre o noktada sınırlamış olursunuz. Diyeceğim devir ve ilerleme bu şekilde. Bunu bir aksilik olmazsa birkaç gün içinde tezgahta da yazarak göstereceğim programda inşallah. Lütfen videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı, temelleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarda bırakırsanız gayet memnun olurum. Beni de daha çok video çekmeye teşvik etmiş olursunuz. Arkadaşlar bir şey eklemeden geçemeyeceğim. Bazı arkadaşlarımız bilmiyorum burada böyle yazdığı için mi veya algıdan mı bir yanlış anlaşılma var. Bunu tabii operatörlerin çoğu bilir ama yeni öğrenen kardeşlerimiz, öğrenci kardeşlerimiz için söylüyorum diyeyim. İşte burada bu harfler bize malzemenin cinsini, kalitesine göre belirtiyor. Yani P deyince paslanmaz, M deyince metal anlamı taşımıyor. Böyle bir şey yok. Yani kısaca onu da şurada şöyle bir belirteyim. Çoğu kardeşimizin işine yarar. Öğrenmekte fayda var. Örnek veriyorum. Buradaki P çelik anlamına gelir. Buradaki M Manisa yani diyelim paslanmaza göre demektir. Paslanmaz anlamı taşır. K diyelim. Siz K deyin. Döküm malzeme anlamına gelir. N diyelim. N deyince alüminyum alışımına, alüminyum anlamına gelir. S deyince süper alışım anlamı taşır. Yani titanyum gibi dediğimiz veya indüksiyonlu gibi dediğimiz sert ürünler, malzemeler için anlamı taşır arkadaşlar. H dediğimiz son olarak da Harfte H dediğimiz de bize sert ama işte ne cins? Mesela krom. Krom sertliği ve krom anlamına gelir. Bunlar bu şekilde. Yani demek istediğim, burada P'yi gördüm paslanmaz, M'yi gördüm metal anlamı, K'yi gördün krom anlamı taşımıyor. Dediğim gibi bu harflerin karşılığı bu şekilde oluyor. Bunu da yeni kardeşlerimiz ezber ederse, bilinçaltlarına yerleşirse iyi olur. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.